Selçuklu sarayları içerisinde böyle bir örnek de yok. Kubadabad için de Selçuklu çağı özellikle kullanım amacını açıklamak için de ihtiram yolu diyoruz. Bir de nerede? Saray önünde yok.
Bir de Arkeopark için taş
Kazılar var mesela. Geçen gün TRT mi yaptı onu? Saray önündeki barajı veya bendi diyoruz oraya. Kuruduğu için şu an gösteremiyoruz. Zahmet oldu, siz de çalıştırıyoruz. Selçuklu Saray Külliyesi dediğimizde ziyaretçilerimizin çoğu burada muhteşem işte Topkapı Sarayı gibi bir saray beklentisi içerisinde, ancak geldiğimiz zaman harabelerle karşılaşıyoruz. Tabii ki döneminde kullanıldıktan sonra terk edilmiş bir yer. Sonra ovada Eskişehir'in gerisinde yeni köylerin kurulmasıyla birlikte buradaki harabelerin taşlarının sökülerek oradaki yeni yerleşmelerde kullanılmasıyla birlikte burası bir harabeye dönüşmüştür. Sonuçta baktığımızda aslında harabeye de dönüşse Selçukluların bugün İran, Irak, işte Suriye ve Anadolu'daki yayıldığı coğrafyaya baktığımızda planı, strüktürü, altyapısı bilinen şimdilik tek sarayı diyebiliriz. Bunun dışında tabii ki Alanya'da, Konya'da, Kayseri'de sarayları var ama bu kadar bütünüyle sarayın planı ve strüktürü tanımlanabilen bir saray şu anda bilmiyoruz. Kazılar devam ediyor oralarda. Belki farklı sonuçlar ortaya çıkacak ama bunu söyleyebiliyoruz.
Tabii çalışmalar sırasında 20'ye yakın yapı tespit edilmiştir. Bunlardan en önemlisi tabii ki Büyük Saray ve Küçük Saray olarak bilinen iki büyük köşk binasıdır. Bunun dışında güneyde ve batıda yine çeşitli köşk binaları tespit edilmiştir. Bunların içerisinde son yıllarda özellikle benim kazı başkanlığım döneminde yapılan çalışmalarla birlikte ortaya çıkarılan sarayın hemen külliyenin hemen girişinde yer alan av köşkü ve bunun gerisindeki av sahasıdır. Av Selçuklu dönemi için son derece önemlidir. Külliyede de böyle bir yapıyı bekliyorduk aslında. Bu da ortaya çıkarılarak aslında ispatlanmış oldu. Bunun dışında tabii sarayın batı kısmında da 2017 sonrasındaki çalışmalarımız hızlandı. Özellikle sarayın ahırı olabilecek, has ahırı olabilecek nitelikte yapılar da bu süreç içerisinde çıkarıldı. Son yıllardaki çalışmalarımız özellikle güneyde ve batıda yoğunlaştı. Tabii külliyeye temiz su kaynağı getiren hattı biliyorduk aslında. Ancak yine yeni dönem kazıları sırasında Anamas Dağları'ndan yaklaşık 8 kilometrelik bir mesafeden külliyeye temiz su hattını künkler vasıtasıyla getirdiklerini iki hat halinde, bunu av köşkünün hemen altından külliyeye soktuklarını ve buradan iki kola ayrılarak biri kuzeye, birisi doğuya doğru ilerleyen bir hattın külliyenin içerisinde bir ağ gibi adeta temiz su hattını bütün yapılara ulaştırdığını gördük. 2022 çalışmalarımızda da bu hattın bir bölümü külliyenin güneyindeki kısmını açığa çıkarttık. Bunların da yine işte doğuya uzanan kısmının da bir kısmı Küçük Saray'a kadar uzanmakta, bir kısmı da güneye doğru dönerek yine iki hat halinde oradaki aşağı doğru uzayan köşkü ve diğer yapıları beslemekte.